Programlama dilleri bilgisayarların nasıl çalıştığını ve neler yapabileceklerini kontrol edebileceğimiz araçlardır. Her programlama dilinin kendine özgü güçlü ve zayıf yönleri bulunur. Bu nedenle hangi programlama dilinin sizin için doğru olduğuna karar vermeden önce kendi ihtiyaçlarınız ve ilgi alanlarınız hakkında biraz araştırma yapmanız önemlidir. İşte sizlere 2023 yılı itibariyle öğrenebileceğiniz en popüler 5 programlama dili. İlk sırada Python var. Python genel amaçlı bir programlama dilidir. Kolay öğrenilmesi ve kullanımıyla ünlüdür. Bu nedenle yeni başlayanlar için ideal bir dildir. Python, web geliştirme, veri analizi, yapay zeka ve makine öğrenimi gibi çeşitli uygulamalarda kullanılır. İkinci sıradaki dilimiz C. Düşük seviyeli bir dildir. Bu, bilgisayarın donanımıyla doğrudan iletişim kurmasına olanak tanır. C, işletim sistemi, sürücüler ve gömülü sistemler gibi uygulamalarda kullanılır. Üçüncü sıradaki dilimiz C++. C++, C'nin gelişmiş halidir. C'nin gücünü ve esnekliğini korurken daha yüksek seviyeli bir dil gibi yazılmasını sağlar. C++, oyun geliştirme, grafikler ve bilimsel hesaplamalar gibi uygulamalarda kullanılır. Dördüncü sıradaki en popüler dilimiz Java. Java, nesne yönelimli bir programlama dilidir ve platformlar arasıdır. Yani bir kez yazılan bir kodun macOS, Linux gibi platformlarda çok kolay bir şekilde çalıştırılması mümkündür. Java, web geliştirme, mobil uygulamalar ve masaüstü uygulamalar gibi alanlarda kullanılır. 5. sıradaki en popüler dilimiz C#. Microsoft tarafından geliştirilen bir programlama dilidir ve nesne yönelimlidir. .NET platformunun da temelini oluşturur. C#, web geliştirme, mobil uygulamalar ve masaüstü uygulamalar gibi birçok alanlarda kullanılır. Programlama dili öğrenmek, yeni bir beceriye sahip olmanın ve teknoloji dünyasına adım atmanın harika bir yoludur. Bu videoda da sizlere günümüzde kullanılan ve öğrenebileceğiniz en popüler programlama dillerinden bahsettim. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, bu tarz içeriklerin devamı ve bana destek olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.